İlim Yayma Cemiyeti Derince Şubesi 5. Olağan Genel Kurulu'nda Yasin Kayı yeniden başkanlığa seçilirken, yönetim kurulu üyeleri de belirlendi. İlim Yayma Cemiyeti Derince Şube Başkanı Yasin Kayı ve Yönetim Kurulu'nun ev sahipliğinde gerçekleşen programı başta Derince Belediye Başkan Vekili Yalçın olmak üzere katılımcılar ilgiyle takip etti.
Milli ve manevi değerlerine bağlı nesiller yetiştirmek ve ülkemizdeki manevi kalkınma hareketini başlatmaktı gayeleri. Çünkü öyle bir sıkıntılı dönemden çıkmıştı ki ülke, hani hep diyoruz ya, minarelerden Tanrı uludur diye bir garabetin yükseldiği bir dönemdi. Ve maalesef böyle bir dönemde bu irade bir araya geldi ve elhamdülillah İlim Yayma Cemiyeti'ni kurdu.
Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bugün burada Zeki Başkanımız vekaleten bulunuyorum. Onun da kongrenin hayırlı olmasını diledi ve hepinize selamlar gönderdi. Gecemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.